Beyefendi girmeyin.
Ama aranan kızın annesiyle babasıyız biz.
Biz de şimdi geldik. Arkadaşlar şantiye şefine bakıyorlar.
Ne kadar bekleyecek miyiz?
Bilmiyorum, çok sürmez herhalde.
Haluk bekleyemem ben.
Dur hayatım dur, tamam bekle bekle, sakin sakin. Sakin. Nazlı! Nazlı! Nazlı!
Ah kızım nerelerdesin sen ya? Ne işin var burada?
Nazlı!
Nazlı!
Anne.
Nazlı! İyi mi?
İyi. Geldim kızım. Geldim.
Baba.
Kızım.
Geldi.
Geldim kızım.
Babacığım.
Buradayım. Buradayım. Kızımız iyi.
Geçmiş olsun. Çok büyük bir şey atlatmışsın.
Nazlı ne işin vardı senin gece gece orada kızım?
Grafiti yaparken birkaç tane tip bulaştı. Ben de onlardan kaçarken inşaat alanına girip çukura düştüm.
Bir daha gecenin o vakti o saçma sapan yerlere gitmek yok.
Tamam anne, tamam.
Bir daha bana yalan söylemek de yok Selin.
Anlaşıldı anne.
Ya başına bir şey gelseydi, biz oraya gelemeseydik. Ya düşünmek bile istemiyorum bunun sonunu.
Ben özür dilerim. Odama geçebilir miyim? Müsaadenizle.
Ben de geleceğim sizinle.
Beni siz kurtarmışsınız.
Sen benim de kızımsın.
Teşekkür ederim.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Haluk. İyi misin?
Ben çok iyiyim. İyiyim ben. Bu arada konuştuklarımızı unutmadınız değil mi?
Haluk, lütfen. Olaylar bu kadar taze yaşanmışken daha fazla ileri gitme.
Olaylar yaşandı, tatlıya bağlandı, bitti. Ben konuştuklarımı hatırlıyorum. Sen de hatırlıyorsun değil mi İnci?
Hatırlıyorum Haluk abi. Merak etme.
Heh, güzel.
Güneşe baksa.